Herkese merhaba tekrar, ben Kadir Kasım. Bu videomuzda Python ile kullanıcı arayüzünü nasıl oluşturabiliriz bundan bahsedeceğim. Daha kolay anlaşılabilmesi için de önceki videoda geliştirdiğimiz fiyat takip uygulaması üzerinden ilerleyeceğim. Eğer doğrudan bu videoyu izliyorsanız ve bu kod bloğunu nasıl geliştirdiğimizi bilmiyorsanız da bir önceki videoyu açarak siz de bu kod bloğunu geliştirebilirsiniz. Dedikten sonra şöyle artık başlayalım. Main nokta py isimli bir dosya oluşturacağım ve kullanıcı arayüzünü buradan yönetiyor olacağım. Şöyle ilk olarak Tkinter paketimi projeme dahil ediyorum. Bu kullanıcı arayüzünü oluşturacağımız paket. Şöyle route isimli bir değişken altında bu paketimi başlatıyorum T K fonksiyonu ile. Daha sonra route main loop diyerek kullanıcı etkileşiminden sonra da arayüzümün çalışması için fonksiyonumu tanımladım. Gelelim ilk olarak başlığını yönetmeye. Bunun için de fonksiyonumuz title fonksiyonu. Şöyle geldim. Fiyat takip ismini tanımlıyorum. Daha sonra kullanıcının görüntüleyeceği arayüzün boyutlarını belirleyelim. Şöyle route geometri fonksiyonu bunun için tanımlı. beş yüze iki yüz elli düzgün bir şekilde çalışacaktır. Gelelim artık elemanları oluşturmaya. Yani label ve entry oluşturacağız. Kullanıcıdan bu entry'lerle değer alacağız ve check price fonksiyonumuzu yönetiyor olacağız. Şöyle geldim, global U R L label isimli bir değişken tanımlıyorum ve bunu oluşturabilmek için de şöyle label altında ilk parametrede route'umu, ikinci parametrede ise sahip olacağı text değerini tanımlıyorum. Hedef link diyebiliriz. Daha sonra bunun arayüzde gözükebilmesi için de U R L label dedikten sonra pack fonksiyonumu çağırıyorum. Şimdi gelelim bir de entry oluşturmaya. Şöyle global U R L entry ismini veriyorum. Ve U R L entry'mi de entry altından oluşturacağım. Yine ilk parametrede route'u veriyorum. İkinci parametrede buna bir genişlik tanımlayabiliriz. Şu şekilde kırk değerini verdim. Ve tabii ki oluşabilmesi için de pack fonksiyonumu çağırdım. Şu şekilde geleyim, bir projemi bir başlatayım. Python main app main py dosyamı çağırıyorum. Bu şekilde beş yüze iki yüz elli boyutlarında label'ı ve entry'si olan bir arayüz oluşturmuş olduk. Tabii ki bir de hedef fiyat almamız gerekiyor. Bir de şöyle boşluk oluşturabilmek için de şuraya pad'i on değerini tanımlıyorum. Geldim şurayı kopyaladım. Yapıştırdım. U R L değil de artık şurayı target olarak değiştirebiliriz. Yani kullanıcıdan alacağımız hedef fiyat olacak bu. Şöyle düzenlememi yapıyorum. Şurası hedef link değil de fiyat olsun. Daha sonra burası da U R L entry değil target entry şeklinde değiştiriyorum. Bu şekilde kaydettim. Bir de butonumuz olacak. Bunun için de yine şöyle global exe button isimli bir değişken oluşturayım ve butonumuzu bunun altından oluşturalım. Yine ilk parametrede route'umu veriyorum. İkinci parametrede sahip olacağı text değerini oluşturalım. Şöyle başlat diyebiliriz. Üçüncü parametrede bir tetikleyeceği fonksiyon belirteceğim. Command dedikten sonra mesela start app diyebiliriz. Daha sonra bir genişlik tanımlayalım.
yirmi verebiliriz buna. Bir de yükseklik oluşturalım. iki değeri yeterli olacaktır. Tabii ki exeButtonPack diyerek de bunun da görüntülenmesini sağlayalım. Şimdi projemi çalıştırdığımda start app dosyası olmadığı için, pardon fonksiyon olmadığı için projem çalışmayacak. Geleyim şurada bir start app isimli bir fonksiyon tanımlayalım. Daha sonra ne yapacağız? Bunun altında projemizin başlatıyor olacağız. Bunun için projemizin bir algoritması için şöyle status isimli bir değişken oluşturayım ve buna şimdilik false değerini atıyorum. Bu false olduğu sürece projemiz çalışmıyor olacak. Eğer bunu true'ya döndürürsek projemiz çalışıyor olacak. Dolayısıyla start app ile bu status değişkenini true'ya dönüştüreceğiz. Şöyle global status diyerek değişkenimi aldım ve değerini true olarak değiştiriyorum. Bir de butondaki başlat yazısını durdurla ve tetiklediği fonksiyonu da stop app ile değiştirmek istiyorum. Bunun için exeButton dedikten sonra config diyerek ilk parametrede text'ini değiştirebiliriz. Şöyle durdur diyorum. İkinci parametrede yine command ile stop app fonksiyonunu tetikleyebiliriz. Geldim şimdi şurayı kopyalayayım. Stop app'imizi de oluşturalım. Burası artık start değil de stop app olacak. Statümüzün değeri false olacak. Burada tekrar başlat ve command'imizde start app olarak olacak. Şimdi geliyorum projemi şöyle tekrar başlatayım. Projem çalışıyor. Başlata bastım. Butonum durdura döndü. Böyle çalışır bir düzenimiz oldu. Tabii ki başlat dediğimizde tetiklenmesi gerekiyor. Bir de şuraya güzel gözükmesi için pad'i on değerini atayım ki birazcık boşluğumuz oluşsun. Şimdi Start App'e basıldığında bizim projemizi başlatmamız ve fiyatı kontrol ettirmeye başlamamız gerekiyor. Bunun için geliyorum şurada bir fonksiyon tanımlayacağım. Scanning ismini veriyorum. Ve bunun altında ilk olarak statümüzü kontrol edeceğim. Eğer bu true'ysa kullanıcının entry'ye girdiği değerleri alacağım. Şöyle ilk olarak U R L isminde bir değişken oluşturayım ve U R L entry'den gelen değeri get ile yakalıyorum. Bir de target değeri alıyorduk kullanacağım. Bunu da yakalayalım. Şöyle target entry get diyerek bunu da alabiliriz. Tabii ki bu bir float değer olması gerektiği için şöyle float'la bunu bir dönüştürelim. İlerleyen aşamada hata almayalım. Burada U R L'imizi ve target'ımızı yakaladıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Check price'a bu U R L'i ve hedef fiyatımızı gönderip kontrolden geçirmemiz gerekiyor. Onun için şöyle geliyorum. Check price fonksiyonumu burada çağıracağım. Tabii ki bunu kullanabilmem için ne yapacağım? App dosyamı buraya çağırmam gerekiyor. From app import check price diyerek fonksiyonumu projeme aldım. Ne yapacağım? U R L ve target'ımı buraya göndereceğim. Tabii ki buradan bir kontrolden geçirelim. Gelen değeri check'le yakalayalım. Eğer bu değer doğruysa fiyat istediğimiz fiyata inmiş ve bize bir mail gelmiş olacak. Dolayısıyla stop app fonksiyonunu çağırarak projenin çalışmasını durduralım. Aynı zamanda bu if'ten çıktıktan sonra bir de bu scanning'in bir döngüye girmesini istiyorum. Yani saniyede bir, dakikada bir, saatte bir, günde bir hangi aralıkta çalışmasını istiyorsanız burada bir tanımlama yapmamız gerekiyor. Bunu da root after fonksiyonuyla yapabiliyoruz. Şimdi bu ilk parametrede bir döngü alacak. Yani zaman aralığını alacak. İkinci parametrede ise hangi fonksiyonu çalıştırmak istiyorsak onu belirtiyoruz. Şöyle time loop isimli bir değişken altında zamanı kontrol edeyim. Çalıştıracağımız fonksiyon ise scanning fonksiyonu olacak. Geldim şimdi şuraya bir time loop değişkeni oluşturuyorum. Eğer bin değerini verirsem saniyede bir kontrol edecek. Atıyorum altmış ile çarparsam dakikada bir kontrol edecek. Şimdi test amaçlı bir saniyede bir şeklinde tanımlayalım. Hatta gelelim şuraya print e, kontrol ediliyor diyelim ki biz projemizin çalıştığını kontrol edebilelim. Şimdi geldim artık check price dosyamı yöneteceğim. U R L ve target'ımı buradan parametre olarak gönderiyorum. Dolayısıyla buradan U R L ve target olarak yakalıyorum. Dolayısıyla buradaki global U R L değişkenine ihtiyacım yok. Linkimi kestim şimdilik. Hatta burada import'a da ihtiyaç, import time paketine de ihtiyacımız yok. Dolayısıyla buradaki while döngüsüne de ihtiyaç duymayacağız. Çünkü bunu main dosyası altından yönetiyor oluyoruz. Geldim şimdi burada U R L ve target'ı aldıktan sonra U R L'imi çağırdım. Sayfamı incelemeye başladım. Title'ımı yakaladım. Title'ı yazdırmaya gerek yok. Fiyatımı yakaladım. Fiyatımı yazdırmaya gerek yok. Burada kontrolümü yapacağım artık. Nasıl yapacağım? Target diyerek gelen değerle price'ımı karşılaştıracağım. Eğer işlem başarılıysa da kendime mail göndereceğim. Ki mail gönderme işlemi de başarılıysa return'le main py dosyama, yani buradaki check'e true değerini döndürmem gerekiyor. Dolayısıyla devam ediyorum şöyle. Send mail fonksiyonumu düzenleyeyim. Şimdi burada U R L'i tanımladığımız için burada U R L'i parametre olarak almamız gerekiyor artık. Çünkü global olarak tanımlı değil. Dolayısıyla şuraya U R L'imi parametre olarak alıyorum ve gönderiyorum. Geldi burada artık mail gönderildi demesin de return ile geriye true değerini döndürsün. Bu şekilde tanımladığımda istediğimiz fiyata indiğinde send mail fonksiyonu çalışacak. Geriye true döndürecek. Dolayısıyla burası da true döndürdüğü için biz stop app fonksiyonunu çalıştırarak projemizi durduracağız. Ve eğer fiyat istediğimiz fiyata inmediği sürece de saniyede bir e, bu fiyat kontrol ediliyor olacak. Şöyle gelelim, bir test amaçlı projemizi çalıştırıyorum. Geldim, kestim, linki yapıştırdım. Fiyat olarak da şimdilik üç bin değerini tanımlıyorum. Başlattığımda proje başladı. Ancak ben herhangi bir çıktı almıyorum.
Bunun sebebi ise şu, çok basit. Şimdilik projemi durdurdum. Burada Start App'ten sonra scanning fonksiyonu tetiklememişim. Şu şekilde Start App'in altına scanning fonksiyonumu çağırıyorum. Ve tekrar burayı başlattığımda hedef linkimi kestiğim linki yapıştırdım. üç bin değerini verdim ve başlat diyorum. Projem çalışmaya başladı. Geldim burada saniyede bir kontrol ediliyor şeklinde çıktımı aldım. Fiyat düşmediği için de tabii ki mail gönderimi gerçekleşmedi. Şu üç bin değerini beş bin olarak değiştirip tekrar başlattığımda proje başlayacak, maili gönderecek ve duracak. Çünkü işlem başarılı bir şekilde oldu. Şöyle geleyim, mailimi açayım. Bana düzgün bir şekilde mailimi attı. Bu şekilde kullanıcı arayüzü üzerinden de projemizi kullanmaya başladık. Bu videoluk göstereceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar herkese keyifli çalışmalar.